Merhaba değerli Egeyön TV izleyenleri, 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı ile Denizli'de yürüyüş başladı. Siyasi partiler ve STK'ların yoğun katılımıyla gerçekleşen yürüyüş Delikli Çınar Meydanı'nda başladı, Ulus'a kadar devam edecek.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Başkanım, 1 Mayıs'ta yürüyorsunuz. Nasıl geçiyor, neler düşünüyorsunuz?
Bugün 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Fabrikalarında çalışmak zorunda kalan işçilerimizin bayramlarını kutladık öncelikle. Sabah saat 6'da fabrikalarımızı, servislerimizi ziyaret ettik. Denizli Demokrasi Platformu ve Birleşik Kamu İş Sendikaları olarak emeğimizin, alın terimizin peşinden koşuyoruz. İşçilerimizin ölmediği, insanca yaşayabildiği, yoksulluk sınırının altında gelirlerimizin olmadığı, refah, mutlu bir düzen için çalışıyoruz.
Evet, her zaman olduğu gibi işinin ve emekçinin yanındayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün de olduğu gibi. Sabahtan beri etkinliklerimiz devam ediyor. Sabah Demokrasi Platformu olarak organize yolunda işçilerimizin yanında olduk. Çünkü kendi bayramlarında çalışmak zorundalar. Onlarla beraberdik, simit dağıttık. Şimdi de alanlardayız. Tüm demokratik kitle örgütleriyle bir aradayız. 1 Mayıs'ımız kutlu olsun diyorum.
Ay vallahi tanıyamadım. Çok güzel olmuş ya gerçekten.
Bugün 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bugün bayramı. Bu bayram hepimizin bayramı ama bazı durumların gölgesinde kalıyor. Emekçilerin çoğu fabrikalarda çalışırken bütün herkes kendi evinde yatıyor. Aslında daha kapsamlı bir bayram olması gerekir bunun.
Öncelikle 1 Mayıs İşçi Bayramımızı kutlarız. Tüm işçilerimizin 1 Mayıs'ta CHP Gençlik olarak kalabalık bir şekilde buradayız. Tüm izleyen Denizlilerin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlarım. Teşekkür ederim.
Evet, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı. Bu bayramı en içtenliğimizle kutluyoruz. Ama şunu söyleyeyim, baskı altındaki özgürlüklerin kısıtlandığı son 1 Mayıs olacak. Gelecek 1 Mayıs'ta özgür bir şekilde herkes derin bir nefes almış olarak bu 1 Mayıs'ımızı kutlayacaklar. İşçimiz, emekçimiz, köylümüz, çiftçimiz, emeklimiz. Ezilen ne kadar insan varsa 14 Mayıs'tan sonra hakkını alacak.
Öncelikle bütün emekçi kardeşlerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutluyoruz. Tabii ki gönül isterdi bugün bütün fabrikalar, bütün çalışan emekçi kesim burada olsun, bayramını, hak mücadelesini en yüksek perdeden buraya da dile getirsin. Ancak biliyoruz ülkemizdeki şartlar malum. Ama ben sadece bütün emekçi kardeşlerimize şunu söyleyebilirim. Sana söz emekçi kardeşim. Bir sonraki Emek ve Dayanışma 1 Mayıs bayramımızda hep birlikte alanlarda hak mücadelesinin en güçlü şekilde dile getirildiği bir bayram coşkusuyla kutlayacağız. Sana söz emekçi kardeşim, artık emeğin bayramı emekçilerle kutlanacak.
Güzel bir gün.
1 Mayıs emekçi kardeşlerimizin emekçi ve dayanışma günlerini kutluyorum. Önümüzdeki 1 Mayıs'ı iktidarımızda kutlayacağız. Ben de şunu söylüyorum, sana söz emekli kardeşim, bizim iktidarımızda hakkını alacaksın.
Evet, 1 Mayıs'ta yine alanlardayız. İşçinin, emekçinin alın terinin yanındayız. Coşkulu bir şekilde Denizli'mizi kutlamaya çalışıyoruz. Kalabalık güzel, enerji güzel. Tabii önümüzde 14 Mayıs'ta çok önemli bir seçim var. Bu kalabalık, bu enerji 14 Mayıs'ın ayak sesleri olarak görüyorum. Baharın geldiğini inanıyorum. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum.
Evet, bugün emekçi Bayramı. Emek en kutsal değer. Gördüğünüz gibi çok coşkulu bir şekilde emekçi Bayramı'nı kutluyoruz. Ama asıl önemlisi 14 Mayıs'ın da provasını yapıyoruz. Her şey çok güzel olacak.
Bugün Emek ve Dayanışma Günü. Bütün emekçiler, emeğiyle para kazanan, alın teriyle kendini geçindirenler için büyük bir gün. Biz de hepimiz aynı minvalde çalıştığımız için bütün emekçilerle beraber olmak için alanlardayız. Hepsinin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
DİSK Emekli Sen olarak biz de tabii ki 1 Mayıs'ta yürüyoruz. Haklarımız için, özgürlüğümüz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için çok güzel bir kalabalık var. Her şey çok güzel olacak, inanıyorum. DİSK Emekli Sen olarak her zaman alanlardayız zaten.
Bütün insanların yaşam kalitesinin yükselmesi, özgür bir ülkede adil, eğitimden, kamudaki alınan paydan, her konuda adaletin egemen olduğu bir dünya için, bir Türkiye için savaşa devam diyorum. Her şey güzel olacak diyorum.
Adalet istiyoruz, eşitlik istiyoruz. Hak ettiğimiz ücretleri almak istiyoruz.